Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam oynayacağım. Kuzenimle beraber cezalı oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
3 defa ölene neydi?
Bir tane tokat. 3 ölüme bir tokat.
Aynen.
İstersen 50 kere öldür ama yine 3 kere öldüğün zaman bir tokat.
Aynen arkadaşlar. Drift verebilirim arkadaşlar. Drift atayım size. Sizin için.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bir de klanımız var. Deli Kurt diye.
Evet.
Açıklama kısmında yazarız adını. Oradan direkt gelirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada ilk tokatlar yavaş yavaş gidecek. Şu an 1 oldu.
Bak. İki defa ölürsek. Yavaş vur ha. Ben korkarım kardeşim.
Kırmızı bize birisi geldi. Biz tek tek oynamıyor muyduk?
Yo.
Kaça kaç? 8'e 8 mi bu oda?
3-3.
Neyse 2 oldu.
Ha son ölme. Ha, panel attım.
Aa para. Bunu ölürse tokat geliyor.
Bilmem mi? Adamlar kaldı yani. Ne mi? Ne kaldı? Evet. Dur.
İyi zevki çıkar ha.
Ne?
Tokat şeyle.
De siz görmeyeceksiniz.
Nereye gitti lan? Aha orada.
Paneli yiyince sustu.
Aldım onu. Kafa girdi.
Bak kurtarırız. İki tane vursan.
Kafa girdi. Aa.
Al.
Aa 3 oldu.
Aa!
<laughs> 3 oldu.
<laughs>
Şimdi.
Yavaş vuralım.
Tamam şurada şu tarafa bak. Bak şöyle.
<laughs>
Ha tamam. Şimdi sen de vuracaksın kardeş bana.
Ya da iki tane var ki adam.
<laughs>
Çok korktum ya.
Yani ben az profesyonel olduğum için. Abi lan nerede? Oha neyle tarıyorsun sen?
Ya o W sarmış ne sadece? Silahına şey.
Ha nerede bu?
Wolfteam en iyi silah. Ha bu da bak sol tarafta. Sol tarafta.
Oğlum lan nereden vuruyor? Abi ikisi de 1000 10 14.546 lak.
Sen bir oha. Oha.
Oha.
Bu güzel mi?
Burada o. Kaç mı? 60 metreden. Bunu ben bir heh tamam.
Havada ses var.
Neredesin abi?
Bir defa öldün değil mi sen? İki ölme kaldı.
Oha! Ne oluyor lan?
Nasıl bir şey lan? Lan olur mu bu? Sen böyle ölmen ki.
Lan öl!
Şansa bak senin.
Ölmüyor ki. Bak şu an öldüm ben. Oha! 46.513.
<laughs> Ha önde.
Hayır.
Bunda fazla lag yok ya.
Gel gel, nereye geleceksin gel. Ops. Aldım seni.
Oo sen ölmen ki böyle.
<laughs> Şu an bir kere öldüm gençler. Aha orada. Az.
Yusuf.
Oğlum.
Sayarım ben bak sen ölürsen. Ya iyi çıktı oyundan ya.
Ya çıktı birisi.
Lag ulan.
Aldım abi. Tamam.
Nasıl ölüyor ya?
Sıkıntı yok.
İlk şafak ben de vurdum.
Ya bence 3 4 kere öldürdüğün zaman da tokat yemeyek bence. Öyle daha iyi olur.
Yok ya öyle olmaz. Ben 4 defa öldürdüm adamı.
Şu an fena kasıyor. Bana da birisi geldi.
Biri geldi ya.
Çok güzel oldu.
Karşı takımda geldi.
Oturdu mu?
Yok ya. Ses çıkmıyor.
Oturdu. Allah ananı.
Arkamda.
Lan abi hayır abi hayır hayır.
Ha öl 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 öl.
Hayır.
Aha bir ölme kaldı.
Al işte. AGK'sı. Oo, tamam. Bak şimdi bak kafaya bak.
Üf kafaya bant çekiyor kafa yerine.
Abi hayır abi hayır hayır.
Allah çok öldürür şunu ya.
<laughs> Allah Allah.
Öldür. Oo tamam. Öldür. Arkanda. Önümde lan ben mal.
Lan lan abi ya.
Gel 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 gel.
Ya oğlum.
Seyret hocam.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya kardeş.
Zaten yavaş vurdum biraz. Acıdı mı?
Yok.
Çalıştım ama acıtmaya. Acımamış.
Ama o mavcak onu alırsa çok güzel olacaktı.
Şimdi kafa atacağım. Kastı vuruş yaparken.
Bence gel ne yap biliyorsun? 5 kere öldürdüğün zaman tokat yeme. Ama 3 kere ölürsen yine.
Tamam mı?
Tamam 5 kere öldürürsen tokat yemeyeceksin. Bak mesela şu an sen kaç kere öldürdün?
6, 3 defa öldü. 4 öldü.
Şu an bir kere öldü, tamam mı? 1 oldu şu an.
Tamam. Öldüremedim ben.
Şu an aha 2 oldu. Eğer ki 5 yaparsa 3 kere isterse ölsün ölmesin yine tokat yemez. Öyle olsun aynen. Love'ım var, red'im var, atsana.
Peki unutuyorum ki.
Az tutsun da. Aha 1 oldu. 2 öldürme 1 ölme oldu.
Ben bir şey sesi ya. Onu yıkımdan önce.
Onu alırsan güzel olur.
O 2 3 oldu abi. Kaldı 2 öldürmesi.
Gördün mü kafayı sen?
2 öldürme kaldı, 2 ölme kaldı.
Sen kafayı söyle kafayı.
Aha, son bir kere daha ölürse.
Ah, elim veriyorsa var ya. İçinden yaşarım normalde de da.
Gençler son bir kere ölmesi kaldı. Onu alırsa alma. Aha aldı. Son bir öldürme bir ölme kaldı.
Allah.
Öldürürse ben bittim. Al işte ya.
Hadi.
Neyse tokat yemeyecek. İstersen öl.
Hadi ölün de ben sıra sana gelsin.
Ya.
Yoksa normalde 80-90 doğum yapar.
<laughs> Öldür öldür abi.
Öldü hadi öldü. Adam öldüremiyor. Öldürsene lan.
<laughs> La git sen öldür, git sen öldür.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Bırak da öldürsün, bırak.
Ya bırak hadi öldür.
74 kaldı.
Hadi öl. Aşağı atlasan daha iyi.
He ya.
En iyisi.
Şimdi abi 5 kere yaparsam
Hadi bakayım.
neler var? UTX bile. Neyse ben bunu alacağım. Gel buraya. Burada duvar koşun yok mu ya? Neyse.
Doğru sevmiyorum ben kutlu değilim ki.
Allah.
Bakın lan.
Neyse dur. Lan.
2 dakika kaldı ama.
Oğlum ben bu gidişle.
Of ne kastı.
Bak şimdi gel. İşte yani abi bunlar taktik ya.
Biri aldım.
Biz boşuna mı oynuyoruz bu oyunu? Kaç? <laughs> 7 senedir bu oyunu oynuyor. Hatta pardon.
Şu bundan belli oyunun ya ananın kanındaki.
Neredesin? Lan abi!
Laftan ya.
Laktan yemin ediyorum kaç? 600 MS'si var. Ya bir git hele ya.
Biz 25 meslek yani. Kralın emri olsa ben mi yani? Kralın emri. Kral ben ölüyorum.
Bak şimdi.
Bir kişi bile alamadım.
Alacağım.
Atam aşağı atladı korktu.
Üf abi.
Değilse ölseydi de
Buradan.
alamam. Şey olsaydı zayıf olsaydı alırdım. Emre söz yıkmışlar.
Öf!
Oo.
Üf!
Tamam mı?
Abi!
Ben sen daha iyi kapattım yani.
<laughs> Abi nereden sıkıyor?
Kaç
Lan nereden sıkıyor?
iki öldürme bir ölme değil mi?
Aynen. Şu an iki kere öldürürsem kurtuluyorum. Eğer ki iki kere de ölürsem. Şu an bir kere öldüm, bir kere pardon.
Bu evet evet.
Oo, şu an bir yok, aynen bir <laughs> şu an her şey şeyde.
Ha, bir defa öldürsen tamam. Şap şap şap.
Bir dakika.
İki defa öldürmen lazım. Yok, üç defa pardon.
Ya abi, son 25 saniye. Eğer saniye biterse ben bilmem.
Bana ne kardeş? Ben bilirim.
Tam taş kağıt makas yaparız.
Tamam.
Abi lan lütfen saniye bitmesin.
Yok ya da boş ver taş makas atmam ben. Vur kafa şak adamı.
Dur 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 dur, kafasını karıştırıyor.
Mal çıktı. Hadi. Hadi.
Abi onu almazsam ben biterim.
Videosu yani. Al. Al işte ya. Saymam ki.
Lan lan lan.
Ya adam dibini öldüremedim.
Lan lan ya.
<laughs>
Neyse abi. Taş kağıt makas mı yapacaksın yoksa dayak yemeyeceğim mi?
Bence dakika bitti.